Merhaba arkadaşlar, ben Yusuf ve bugün yepyeni bir oyunla karşınızdayım. Bugün GTA serisinde GTA 3'e başlayacağız arkadaşlar. Ve planım şöyle olacak. Eğer bir şey çıkmazsa, aksilik çıkmazsa GTA 3'ten başlayıp San Andreas hariç GTA Vice City, GTA 4 ve GTA 5 tabi bilgisayara çıkarsa oynamayı planlıyorum ama tabi bir aksilik çıkmazsa dediğim gibi ve çoğunlukla yani ben kendime şöyle diyeyim, GTA serisini çok seviyorum ve hep de oynamak istemişimdir ki GTA Vice City ve GTA 3 şeyini oyundaki nasıl diyeyim size hani nostaljisini seviyorum. Hani böyle çok şey değil, abartılmış grafikler falan da yok, nostalji bir şekilde. Yani nostaljiyi seviyorum denilebilir aslında ve bunun için GTA 3'ü çekmeye karar verdim. İsterseniz direkt yeni oyunla başlayalım. Bakalım neler olacak. Pardon, mikrofona vurdum.
Sorry, babe. I'm an ambitious girl.
Aa, vurdu lan. Karıya bak.
Small time.
Karı manyak çıktı. Polis arabasında bizi götürüyorlar.
Liberty City is in shock today as the police and emergency services deal with the aftermath of a devastating attack on a police convoy this morning. As yet, no details have been released about the prisoners being transferred in the convoy, and no group has claimed responsibility. The convoy left police headquarters early this morning for a routine transfer of felons to Liberty Penitentiary. The attack took place on the Callahan Bridge, leaving few witnesses, the bridge itself severely damaged. Some of the convicts are thought to have perished in the explosion that followed the initial attack. Revelations as to the professionalism of the attack struck police hours afterward, when identification of the missing felons were further hampered by an attack by computer hackers on police headquarters databases. With the Porter Tunnel project falling This disaster leaves Portland isolated from the rest of the city.
O ne attı lan o öyle? Evet, bir zırhlı araç polis konvoyunun önüne geçiyor. Aa.
Bunlar bizi kurtarıyorlar mı? Ne yapıyorlar? Ayrıca kim bunlar? He, bu yaşlı adamı alıp gidiyorlar. Oh ulan aslanıma bak. Aha bomba. Biz kaçtık yani şimdi. Evet. Arabaya binelim. Bakayım bir. Bayağı bir yıkmışlar ya her yeri. Evet haritada çıktı. Radyoyu değiştirelim. Çiğ köfte FM mi? Bu güzel gibi ya. Aferin Space şu. Aa dur, kaçırıyordum az kalsın. Evet. Görevin yokken burada oyunu kaydedebilirsin ve oyunda 6 saat geçmiş olur falan filan diyor. Garajda bir araba saklayabilirsin. Evet dayı, şimdi nereye gidiyoruz? Kimle geri döneceğiniz lan? Dur, yanlış yola girmişim. Dön bakalım. Dur. Heh. Bizim adamın tipini değiştirmişim ben bu arada, hiç farkında olmadan ayarlarla oynamışım. Sıkıntı çıkmaz herhalde yani. Hem bıyıklı daha karizma duruyor böyle.
Bu adamın ellerine ne olmuş lan? İlginç, bandajlamış ellerini. Bu mu bizim şey? Luigi. Ha, bunun lolitalarına şey yapacağız. Tur rehberliği gibi bir şey yapacağız diyeyim yani. Hani gezdireceğiz oradan buradan falan. Evet, gidelim arabayı alalım. Arabayı çarpmışız bu arada. Ben o kadar uğraştım çarpmayalım diye de. Yol ver. Bu arada zannedersem bu ilk GTA videosu diye ses, hani oyunun seslerinde falan problem olabilir. Neden? Çünkü sonuçta videoyu çekmeden önce hiç deneme falan da yapmadım oyun sesleri nasıl geliyor diye. Bilmiyorum kısacası. İnşallah düzgün geliyordur. Hani benim sesim kısık çıkmışsa şimdiden özür diliyorum. Veya benim sesim çok fazla çıkıp da oyunun sesi çok az çıktıysa. Ben gene yanlış yola girdim ya. Bu arada GTA'nın şu anda iki oyunu gene çarptım ya. İki oyunu Liberty City'de geçiyor ve iki oyunu şeyde geçiyor. Los Santos'ta geçiyor. Hani o haritada. Şu anda GTA, hani bilmeyenler için söylüyorum. GTA 3 Liberty City'de geçiyor ve GTA 4 de öyle. Fakat GTA San Andreas'la GTA 5 Los Santos'ta geçiyor. Bir tek aralarında farklı olan Vice City var. O da kendi şehrinde geçiyor. Vice City şehrinde geçiyor. Evet, bu arada görevi tamamladık diye 1500 dolar aldık. Gayet güzel bir para. Bir tane daha görev çıktı, hemen onu da yapalım. Evet, fahişeme şaplak atma görevin ismi. Bu arada S ile H'yi yan yana yazmışlar ki hani şey diye okunsun. Herhalde adamı döveceğiz.
Evet. Beyzbol sopasını al. Alalım. Arabaya bir de binelim. Öyle gidelim.
Today,
Gene radyo değişmiş gibi geldi. Bir dakika dur. Şu. Yo, aynı şeymiş. FM FM. O da güzel bak. Başka ne var? Bunda konuşuyorlar, biliyorsunuz. Başka? Number 1 FM mi oluyor şimdi bu? No 1. Arabanın kaputu da bir türlü uçmadı ha. Bunu mu döveceğiz şimdi? Gel bakalım. Bir kere vurdu ama bana. Tamam. Onlar da kaçtı. Bunun arabasını alacağız şimdi. Portland limanı. Polis var önde. Çarpmadan. Bu arada en kısa zamanda nasıl diyeyim size, oyun kolu almayı planlıyorum. Hani şu USB girişli PlayStation kollarına benzeyen kollar var ya. Onlardan almayı planlıyorum. Ve eğer hani bir, nasıl diyeyim size, öneriniz falan varsa önerinizi bekliyorum arkadaşlar. Çünkü hani kollardan anlamıyorum. Doğruya doğru şimdi ama hani kolla da oyun oynamak başka bir zevk oluyor. Bak geldi çarptı, iyi mi? Neyse, Allah'tan boyacıya sokacağız da arabayı. 1000 dolar mı? Oğlum dalga mı geçiyorsunuz? San Andreas'ta kaç paraydı lan? San Andreas'ta 150 dolar mı? 100 dolar mıydı? Kaçtı lan? Gitti 1000 dolar istedi la. Şuradan geçerim ben. Hadi bakalım. Arabayı yine çökerttik her tarafına. Oh. Gerçi şey görevlerinden değil herhalde bu. Hani arabayı sağlam getir falan diye. Buraya girelim.
İnelim. Bu bizim mekan bu arada değil mi? Yani 4000 dolar aldık ama o iyiymiş. Şuraya bunları hep sokabiliyoruz mu acaba? Gerçi bu bizim mekan değil. Araba bulalım. Yok, bununla gitmem ben. Araba lazım, araba. Ha, bunu alırım. Dur. Oha. <laughs> Adama gitti, hareket çekti. Evet, hemen görev yerine gidelim. Hani bir an önce birkaç tane görev yapmayı planlıyorum. Çünkü hani böyle şeyler falan çıksın. GTA 3'te gerçi en son küçükken oynuyordum. Giysi dükkanı falan var mı onu hatırlamıyorum. O tür dükkanlar açılsın işte, birkaç tane görev yapacağım. Silahçı falan açılsın. Ondan sonra gerçi bilmiyorum ne kadar zevkli olur ama GTA 3'te hani free takılmak. Onları da isterseniz deneriz yani arkadaşlar. Webcam falan da almayı planlıyorum ama gerçi onda da tavsiyelerinizi bekliyorum. Çünkü onu da bilmiyorum hani alacağım şimdi bunun videolara webcam koyma olayını öğreneceksin falandır filandır, onları öğreninceye kadar hani birkaç tane alıştırma yapacağım zaten.
Not a front we know that you want some racket from you and your girl Go pick her up and have her in high well by yourself. Like Diablo Turf. Then run her over to his garage with Brenda and make it quick. Don't need to kind of keep waiting. Remember, you're putting it off. So keep your eyes on the road and off
Bu adamların niye sesi bana böyle inceymiş gibi geliyor? Araba. Ha, tam burada. Vay, iki tane ikiz abi yan yana bak. Yürüyüşleri de cins ha. Şuradan alacakmışız. Kornayı dörttürdük. Ama bak böyle şeylere çok gıcık oluyorum. Böyle yavaş yavaş geliyor ya. Nereye götüreceğiz? Ha. Joe. Joe bu şey de herhalde ya. Garajı olan adam. Garaj mıydı o? Neydi lan? Boyacı mıydı artık? Tamirci miydi? Her neyse. Araba ile alakalı bir şey olduğunu hatırlıyorum sanki ama. Bu oyunu da bitirmiş değilim yani. Şuradan geçelim.
Şuradan. Oh, mantık. Az önce sert vuruş yaptık direğe. Devrilmedi. Yavaşça çarptık tabii kırılır. Bekliyoruz zaten böyle. Aha, oha para. Al al paraları al. Abo adam zengin çıktı ya. Hadi çabuk bin ya. Bak bu şeyi fark ettim. Şu yandaki vinçler falan var ya, görüyorsunuz ya. Onlar kıpırdıyormuş lan, yeni fark ettim. GTA San Andreas'ta var bir tane vinç. O kıpırdamıyor ama. Ha bu şeymiş işte, araba boyacısıymış. Bir nevi de tamirci sayılıyor herhalde. Ne sevindi lan? Karı manyak çıktı.
I'll be with you in a minute, fuck.
Karı azgın çıktı.
Hey, I'm Joey. Luigi said you were reliable, so come back later to make some work. All right?
1000 dolar daha aldık. Öttürme lan kornayı. Verin lan sopayı. Telefon mu çalıyor, bana mı öyle geliyor? Bak kornayı da basıyor. Telefon nasıl açılıyordu? Açılmıyor mu ki? Açılmıyor herhalde, bilmiyorum ama. Joey'nin de görevi açıldı. Biz gene şeye gidelim. Luigi'ye. Luigi miydi? Bir görev daha yaparız herhalde. Hani kaç dakika olmuş? Bakayım şöyle durayım şurada. Bakayım. 16 dakika civarı bir şey olmuş. Hatta 17 de olabilir. Biz bir görev daha yapalım. Ondan sonra videoyu bitirelim arkadaşlar. Pump action. Pezevengi. Bu da ne cins görevler veriyor ya.
Some of the opposite sexes tipping fuzzy bitches in my backyard. Go and take care of things. If you need a piece, go around back and after they
Evet, herhalde bu görevin sonunda silahçı da açılacak. Ha, evet. Aha. Bunları mı şey yapacağız? Bunlardan ne olacak ya? Nerede benim araba? Bin. Silahçının arkasında silah var dedi. Gideceğiz mi ki daha? Ha, şurada. Tam ben hemen önümüzde zannettim. Şurada. Koştur abi. Tamam. Şimdi o mallara yetişmemiz lazım. Tabi bu arabayla yetişir miyiz bilmiyorum. Şu değil değil mi? Şu. Ha, o. Arabadan ateş etme olayı da yok. Acaba nasıl şey yapacağız bunları ya? Şöyle mi? Şöyle dursak. Çıkın lan arabadan. Abo! Pompalı varmış adamda. Abo, kaç kaç kaç. Oh be. <laughs> Ben oyunu şeyle olsa da adamı öldürebildik. Arabasını alalım, arabası güzel. Bu ne? Silahçıya pistol geldi. Olaya bak. Ha, Luigi hemen buradaymış. Anam. Canımız çok azaldı yalnız, bir hastaneye kadar gidelim. <clears throat> Şuradaydı zannedersem. Haritayı da tam bilmiyorum ama. Şu ileride olması lazım. Mı? Burada mı? Burada mıydı lan? Hastane nerede lan? Orası değil. Burada hiç değil. Herhalde bu yanda mı? Nerede bilmiyorum ki ben de. Burada değil. O kesin. Herhalde yukarı tarafta mı kalıyor? Aslında buradan da harita yok, bakamıyormuşuz lan. Para da çıktı. Aha, polis takıldı.
Ha, hastane buymuş lan. Direkt şuradan gideyim. Sağlığı alayım. Şu şeyde information'da alalım. Ne kadar canın kaldığını yukarıda görebilirsin diyor. Geberdiğin zaman en yakındaki hastaneye sevk edilirsin. Silahlarını kaybedersin ve hastane masraflarını ödersin. Herhangi bir görevdeysen görev halledilmemiş olacak. Tamam. Oyunu oynadıkça bazı yerlerde kalp şeklinde canlar olacak. Bunları alabilirsin. Tamam. Şimdi şunu alalım. Araba yok olmuş. Güzel. Çık arabadan dostum. Oha, cam kırılmadı. Çık sen arabadan. Tamam. Şimdi gidelim. Save yapalım oyunumuzu arkadaşlar. Sonra da GTA 3'ün ilk bölümünü bitirmiş olalım. Şu ileriden dönerim ben. Allah. Şuradan döneyim. Hem böylece dolaşa dolaşa şehri de öğrenmiş oluyorum.
Concerned and nervous about Sometimes I get scared before an important event such as childbirth or a family funeral.
Şuradan çıkıyoruz mu? Ha, buradan çıkabiliyormuşuz.
Hey, sometimes you need a little help navigating life's trouble spots.
Ay yağmur.
That's when I discovered Equinox.
After the Tommy, I was getting down.
Buraya arka taraftaki yerden bulaşıyorduk.
I couldn't focus on anything. After trying Equinox, I've been employee of the month 3 times in a row.
Allah.
I used to for hours at a time.
Şu arabayı da şu bizim garaja koyalım.
I never need to sleep. Equinox is new from Zaibatsu Pharmaceuticals.
Şuraya. Şöyle.
Ask your
Araba da kaydedilsin. Tamam. Şurada beyzbol sopası var. Bu da tamam. Evet. Bu da <laughs> sabah oynamaya çalıştığım arkadaşlar. <laughs> Becerememiştim. Hani video kaydında sorun çıkmıştı. O yüzden bunun üzerine kaydedeyim. Evet. Dediğim gibi arkadaşlar, GTA serisini çekmeyi düşünüyorum. Tekrardan bunu hatırlatayım. Bu arada kanalımıza abone olmayı, bu videoyu beğenmeyi ve bu videoya yorum atmayı kesinlikle unutmayın arkadaşlar. Yorumlarınıza saygı duyuyorum. İyi de olsa kötü de olsa sonuçta sizin fikriniz ve sizin fikriniz benim için çok önemli. Bunu deyip videoyu sonlandırıyorum arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.